Gördüğünüz gibi fan motorunu e, değiştireceğiz. Fan motorunu değiştirmek için ön tarafını gördüğünüz gibi komple söküyorsunuz. Farlarını söküyorsunuz. Bu travers demirini söküyoruz. Tamponu söküyoruz arkadaşlar. Şimdi fan motorunu çıkaracağız aradan. Gördüğünüz gibi fan motoru ses yapıyor. Aradan çıkartacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi fan motorunu çıkarttık. Fan motorumuz ses yapıyor. Değiştireceğiz. Yenisini takacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fan motoru yenisi geldi. Montajını yapacağız. Gördüğünüz gibi yerine oturtacağız bunu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi montajımızı yerine oturtturduk fan motorunu. Kabloların montajını yapıyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi üstüne ondan sonra böyle takacağız. Böyle toplayacağız. Yani fan motorunu değiştirmiş olacağız. Teşekkür ederiz.